Bugün bu planın işe yaramasının tek yolu Duryodhan'ın savaşacak takatinin kalmaması. Çünkü Duryodhan savaşmayı ve gürs kullanma sanatını abimden öğrendi.
Bugün seni rahatsız ettiğim için çok özür dilerim. Ama bu zor zamanımda senden başka güvenebileceğim hiç kimsem yok. Çünkü sen benim sadece akrabam değil, aynı zamanda adaletin koruyucususun.
Emredin Hastinapur kraliçesi. Kim size haksızlık etmeye cüret etti?
Senin kardeşin. Vasudev oğlumu korumama rağmen ona karşı planlar yapıyor. Ve şimdi de Pandavalarla birlikte benim oğlum ve senin öğrencin Duryodhan'ı öldürmek için planlar yapıyor.
Şuna hiç şüphe yok ki Duryodhan benim en iyi öğrencimdir. Ama yaptığı hareketler hem yanlış hem de adaletsizdi. Onun kandırılmasına ve Vasudev'le ailemin küçük düşürülmesine izin vermeyeceğim.
Fazla zamanımız yok Arjun. Duryodhan'ı suçları için cezalandırmadan önce Shakuni'nin yaptıklarının bedelini ödemesini sağlamalıyız. Gandhar kralını öldürmemiz gerekiyor Arjun. Ve bu sırada Duryodhan'ın da dikkatini dağıtmış olacağız. Nakul, Sadev, beni çok iyi dinleyin. Gandhar kralını öyle bir öldürün ki, ileride hiçbir erkek bir kadını kendi çirkin emellerine alet etmeye cüret etmesin.
Bu kötülüğün kökü Şakuni. Ve eğer bir an önce öldürülmezse, ileride bir gün bu kötülük yeniden filiz verebilir.
Harika benim sevgili kralım, harika. <laughs> Muhteşem, vay! <laughs>
Bakıyorum çok eğleniyorsun dayı.
Evet, hem de nasıl eğleniyorum, hem de nasıl. Baksana, bak. Şuraya bak, benim biricik kralım pandavaları teker teker nasıl da alt ediyor.
Peki yeğeni orada savaşırken dayısı burada ne yapıyor? Gel dayı. Sana da biraz savaşmayı tattırayım. Ne dersin?
Duryodhan! Duryodhan!
Nereye gidiyorsun dayı? Bu ne acele böyle?
Getirdiğin bu kötülüğe bir son vermek için bütün kaçış yollarında bir savaşçı duruyor. Ne yapacaksın dayı?
Duryodhan! Duryodhan benim biricik kralım Duryodhan! No!
Du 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 Duryodhan!
Bim! Bırak yeminini yerine getirmeyi. Kendi canını bile kurtaracak durumda değilsin şu anda. Bim, yalvar bana. Belki o zaman seni daha acısız öldürebilirim.
<laughs> Senin darbelerin Bhim'e boyun eğdirecek güce sahip değil.
Duryodhan kurtar beni! Bu pandavalar, bunlar beni öldürecek Duryodhan! Duryodhan!
Dayı, dayı...
Kurtar beni! Neredesin Duryodhan? Duryodhan! Duryodhan kurtar beni!
Nakul!
Dayını görmeden önce kardeşini görmeyecek misin Duryodhan?
Arabacısı hilebaz olan bir savaşçıdan başka ne beklenebilir ki? Benimle adil yollarla yüzleşmekten korktuğun için mi arkamdan saldırıyorsun Arjun? Ve sen Vasudev, yüzündeki şu doğruculuk maskesini çıkar artık. Karnı yalanlarınla kandırabilirsin. Ve şimdi de tam, tam dört savaşçıya dayımı öldürtmeye çalışıyorsun.
<laughs> Senin kanunun bu mu? Adaletin bu mu? Söyle, doğruluk bunun neresinde Vasudev, söyle.
Adalet ve kanun kelimeleri senin gibi birinin ağzına hiç yakışmıyor Duryodhan. Adalet ve doğruluk dediğin şey, sen o gün kumar oynarken Drupadi'yi küçük düşürmeye çalıştığında bitti. Ve savaş kanunları dediğin şey, sen Abhimanyu'yu haksızlıkla öldürdüğünde bitti Duryodhan. Kötü bir adamı pusu kurarak öldürmek korkaklık değildir. Görevdir. Senin Şakuni amcan bu dönemin en kötü adamı ve adaletin sağlanması için öldürülmesi gerekiyor. Gandhar kralı bütün açgözlülüğüyle ülkedeki herkesi kendi oyununda piyon olarak kullandı. Tam on sekiz tane ordu katledildi. Sırf onun planları yüzünden. Büyük savaşçılar teker teker öldü. Bütün kardeşler birbirine düşman oldu. Bütün kardeşler birbiriyle savaştı. Ve bütün bu yıkım onun tarafından incelikle planlandı. İşlediği bütün suçların cezasını çekecek. Gandhar kralının mutlaka öldürülmesi gerekiyor.
Ne? Bak, görüyor musun Duryodhan bak. Hepsi bir olmuş dayına nasıl işkence ettiklerini görüyor musun? Ben savaşta uzmanım, evet doğru ama bilge olarak savaşçı değilim. Planlarımla seni kaç defa kurtardığımı biliyorsun Duryodhan. Yaptığım hilelerle defalarca galip gelmeni sağladım Duryodhan.
Şimdi sen de kuvvetini ve kudretini dayın için kullanacaksın. Onu kurtaracaksın. Kurtaracaksın değil mi? He? Kurtaracaksın. He? K- kurtaracaksın değil mi?
Dayı, bak ben senin yeğenin olarak
He? Evet.
sana hiçbir zarar gelmesine izin vermeyeceğim. Tamam mı?
Evet, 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 evet.
Hı? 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 Hey! Vasudev! Ben yaşadığım sürece kimse dayıma zarar veremez, anlıyor musun? Buna izin vermem. Anladın mı?
Senden önce ya da senden sonra. Hiç kimse yaptıklarının sonuçlarından kaçamaz Duryodhan.
Aa! <laughs> Yeter! Senin güçlü silahlarının benim üzerimde hiçbir etkisi olmaz. Böyle silahlar sıradan askerlere etki eder. Boşuna uğraşma. Ama benim bütün vücudum tüm bunlara dayanır. Ben yaşadığım sürece benim dayıma hiç kimse zarar veremez.
<laughs> Benim biricik kralım. <laughs> Gelin. <laughs>
Şimdi ne yapacaksın? Arkadaşına yaptığın gibi beni de silahsız mı bırakacaksın? Yap hadi ha? Hadi. Bekliyorum. Sizin oklarınız, mızraklarınız, gürzleriniz hiçbiri Duryodhan'a etki edemez. Hiçbiri. Hadi. Hadi saldırın bana. Cesaretiniz varsa saldırın hadi.
Aa!
Karn dostum. Sen de görüyor musun? Bak! Bugün senin arkadaşın, senin arkadaşın intikamını alacak. Evet. İntikamını alacağım. <laughs> Vasudev! Beni yine kandırmaya mı çalışıyorsun? Ha?
<laughs> Sen kimsin ki kandırmadan bahsediyorsun Duryodhan? Yoksa sen Laç Sarayı'nı unuttun mu? Her hilenin bir karşı hilesi vardır Duryodhan. Bugün senin kardeşlerinin intikamını alma günü değil. Drupadi'nin utancının intikamını alma günü. Ve bunu ben yapacağım. Dayını öldüreceğim. Duryodhan, bugün senin dayın mutlaka ölecek.
Dayı. Ben dayımı kurtaracağım. Ama sen, seni kim kurtaracak Bhim?
Umarım oraya zamanında yetişebilirim.
Demek sonun geldi ha. Bir şey düşün Şakuni. Benim aklımı kullanmam lazım. Ha? Gandar'a kaçacağım. Evet, Gandar'a kaçacağım. Hadi. Ha? Ha?
Bu ne acele böyle dayı? Giderken yanında şunu da al. Yolun biraz uzun. İşine yarar.
Dayıcığım.
Merhaba dayı. Bunu unuttun sanırım.
Oh, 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 oh.
Ne oldu? Yoksa bir şey mi hatırladın? Ya da seni kurtarması için Duryodhan'ı mı çağırmak istersin dayı?
Duryodhan!
Dayımın başı dertte. Bir an önce yanına gidip ona yardım etmem gerekiyor.
Dayı.
Bugün burada ölsem bile umrumda değil ama senin gitmene izin vermeyeceğim. Seni, seni bırakmayacağıma yemin ederim. Eh, hatırlıyor musun Duryodhan? O gün hepimiz, hepimiz Drupadi'yi o halde izlemek zorunda kaldık. Abhimanyu öldürülürken her şeyi izlemek zorunda bırakıldık. Hatırlıyor musun? <clears throat> Ve şimdi sen de aynı şekilde sevgili dayını ölürken izlemek zorunda kalacaksın.
Aa!
Birine bir şey hediye edeceksen parça parça vermemelisin, öyle değil mi? Peki bu elimdeki zar olmadan dayım nasıl oynayacak?
Kraliçem. Kraliçem, beni ne olur kurtarın. Bu yaşlı, bu aciz, bu zayıf adam nasıl tehdit teşkil eder? He? Kraliçem, kraliçem ben, ben savaşı bırakıyorum. Ne olur beni himayenize alın, teslim olan birini korumak savaşçı birinin önemli görevlerindendir. Ve ben, ben aynı zamanda da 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 dayınım. <laughs> Kocanızın da dayısıyım. Kocanızın dayısıyım. Evet, ikinizin birden. Yani kim dayısına böyle bir şey yapar ki? Beni affedin lütfen, lütfen ne olur affedin kraliçem, yalvarırım beni affedin. <laughs>
Ama şöyle bir soru var. Bir dayı acaba kendi yeğeninin karısını küçük düşürmek için nasıl plan yapabilir? Sığınmaya ihtiyacı olan birini korumak görevidir. Ama bir günahkarı korumak adil değildir. Ama sen kraliçeden bir şey rica ettin. Eğer bu ricanı reddederse kendini küçük düşürmüş olur.
Evet, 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 evet.
O yüzden sana bir şans verilmeli Gandhar kralı.
<laughs> Vasudev, Vasudev sen, sen çok yücesin. Sen yani, sen şimdi beni affettin ha? Va- Va- Vasudev, ben Ga Ga Gandar'a gidebilirim değil mi? He? Gandar'a gidebilirim değil mi?
Sen bilgesin, sen yücesin. Tek gerçek bilge sensin. <laughs> Tek gerçek bilge sensin. Sen bilgesin, sen yücesin.
Gandhar Kralı, henüz kimse seni affetmedi. Sen ben bir savaşçı değilim dememiş miydin? Ben bir kumarbazım dedin.
Ha, evet, öyle dedim.
O zaman birlikte bir oyun oynayalım mı Gandhar Kralı? Bu oyunu kazanman ya da kaybetmen kaderini belirleyecek. Ya Gandar'a gideceksin ya da öbür dünyaya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.